Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün babasıyla Melis ve Hiranur yine oyun oynayacaklar.
Evet. Şimdi sürpriz iki tane kutularımız var. Babam onları saklayacak ve biz bulmaya çalışacağız.
Tamam, hadi başlayalım.
Evet.
Hadi içeri gidin.
Kızlar gelin gayrı.
Acaba nerede?
Hadi bulun. Sakladım Hira, bul hadi. Bul hadi. Arayın.
Melis. Aa, buldu Hiranur.
Hira buldu. Öbürü neydi?
Hiranur, öteki nerede anne?
Hadi bul Hira.
Hiranur onu da buldu.
Hira buldu.
Aferin sana annem.
Alkış, alkışlayalım.
Şimdi onu açalım mı bunları?
Evet.
Alkışlıyoruz şimdi onları.
Tamam, hemen açalım. Tamam, hadi açalım onları.
Açın.
Hiranur'un kutusunda ne çıkacak acaba?
Ha, onu sonra açalım.
Birer birer mi açacaksınız anneciğim? Hadi bakalım. Babası sen de yardım et istersen onlara.
Ben açarım.
Evet. Bakıyoruz.
Ne var anneciğim?
Çok güzel. Sakız çıktı.
Bu ne kızım?
Bir tane böyle aslan ve yavrusu çıktı böyle.
Şimdi de şunu açalım. Açalım mı?
Bu neymiş bana?
Babamın Hiranur'un şapkasını giydi.
Ben açayım mı?
Bu da asker gibi bir şey çıktı.
Kurulacak bir şeyse baban yardım etsin, kurun beraber.
Yok değil.
Yok mu? Koy bakalım. Aa, güzelmiş.
Verdim için. Bu kutununkileri bu kutunun önüne koyalım.
Şimdi bu sihirli kutular dünkü oynadığımız oyunun sürprizi mi oluyor?
Evet.
Anlamadım ben. Tamam. Oynadığınız oyunlara göre o zaman ödüller büyüyecek ya da küçülecek, öyle mi? Şuraya kenara koy ya, masanın üzerine Bekir.
Aç yürü.
Bak.
Aa, bir tane böyle.
Ay bak bak bak. Panda. Magnet gibi mi o? Nasıl?
Yok, yapışkan. Arkasında etiketi var. Bunu çıkartınca yapışıyor.
Evet.
Ne çıktı anne?
Efendim?
Araba çıkmış.
Araba değil.
Araba değilmiş, magnet.
Ay çıktı ay.
Ne o?
Panda bu.
Direksiyon mu o? Ne?
Panda.
Galiba. Çok değişik bir şey.
Panda.
Bilmiyorum. Yap.
Babası baksana bir neymiş o?
Bu sanki bir parça sticker da varmış.
Abala, abala mı?
Abala mı?
Fırıldak.
Bir tane de içinden şöyle bir şey çıktı.
Dönüyorsa döndürsün baban onu şimdi.
Toplam 8 tane sakızımız oldu.
Evet. Onların hepsini bir anda çiğnemiyoruz değil mi annem?
Bu böyle dönüyor bak Hira.
Hiranur bak baba döndürüyor.
Ben göndereceğim.
Bir dönüyor bak.
Abala mı?
Bak.
O abala mı?
Evet.
Abala vın vın diyor bak kızı. Ay Melis ne güzel çevirdin. Aferin sana.
Ama sanki bu sticker'ı gibi.
Arkasında yapışkanı var mı annem?
Hı hı. Sanki yapışkan gibi.
C harfi mi onun üzerindeki?
Evet. C ya da U, çünkü döndüğünde değişebiliyor.
Yok ya, C.
Evet. Sanki buraya yapışacak gibi.
Bir denesene.
Çünkü
Belki de evet oranındır.
buranın. Hı hı. Yapışacak.
Yapıştırsana.
Ben çıkartamadım. Baba bir tane şunu çıkartsana. Şuraya yapışacak.
Abala mı?
Hadi bir tane de Hiranur'a ver de o çevirsin anne. Hiranur çevirebilir misin tatlım? Hadi bakalım yapabilirsin. Aferin sana.
Abala, abala.
Bunun da bakın buradan etiketi var.
Olmadı mı?
Bu pandanın da buradan etiketi var.
Şimdi benim kızlara sürprizim var.
Neymiş sürprizi?
Evet, size sihirbaz yapıyorum. 1, 2, 3.
Aa, dondurma.
Dondurma.
Aa, biri senin biri benim.
Neymiş? Twister.
Evet.
Hiranur bak sevdiğin dondurmadan gelmiş annem.
Amca getirdi.
Baba getirdi.
Biri çivi.
Ablası aç da. Böğürtlendi mi neydi o?
Dut da var gibi. Yani bilmiyorum, değişik meyveli herhalde.
<laughs> Hiranur istemiyormuş Hiranur.
Al bakalım.
Erimiş mi annem yoksa?
Eridi, eridi.
Erimemiş annem, erimemiş. Soğuk.
Bir sen onu al.
Siz dondurmalarınızı yiyin. Evet.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hira, hoşça kal Hira.
Hiranur hoşça kal demiyor musun? Hiranur derdi dondurma. Arkadaşlar bu ve bunun gibi daha güzel videolarımızın gelmesini istiyorsanız
Hira.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Abala anne.
hoşça kalın. Hoşça kalın.
Amca.